Merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere vermek istediğim bilgiye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, destek olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Ben bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda yer alan paylaşımlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirilmemesi gerekir. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve lisanslı insanlar tarafından verilebilir. Ben Cemal Yıldız iki YouTube kanalı sahibi olarak hiçbir şekilde yatırım ta- tavsiyesi vermiyorum. Benim paylaşımlarım tamamen kendi kişisel özgün paylaşımlarımdır. Benim risk algımla sizin risk algınız doğru orantılı olmayabilir. Bu yüzden benim örnek olarak paylaştığım hisse senetlerine, hisse senetlerine dayanarak yatırım yapılmaması gerekir. Yatırım kendi araştırmanızı kendiniz yaparak vermeniz gereken bir karardır. Ahmet dedi, Mehmet dedi, o dedi, bu dedi diyerek yatırım yapılmaz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu şu. Arkadaşlar, Midas uygulaması yabancı hisse senetleri ve Türk borsasında hisse senetleri olarak hem Türkiye borsası hem de yabancı hisse senetleri alım satımı yapabileceğimiz bir platform. Bu platformda hem yabancı hisse senetlerini alıp satabiliyoruz, hem de Midas uygulaması üzerinden Türkiye borsasına yatırımlar yapabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, Midas uygulaması üzerinde çağrı merkezi hizmeti başlatılmış. Çağrı merkezinin numarası sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk bir yirmi iki kırk bir olarak belirlenmiş. sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk bir yirmi iki kırk bir olarak çağrı merkezini arayarak Midas'la ilgili sorularınızı Midas'a sorabilirsiniz. Bu çağrı merkezini aradığınızda çağrı merkezinde konuşurken normal tarife dakikalarınızdan tarife düşümü yapılıyor. Yani yurt dışı menşeli bir Yurt dışı yönüne arama yapılmıyor. Ee, yani yaptığınız harcamalar dakikalarınızdan düşüyor arkadaşlar. Görüşmelerinizin ücreti dakikalarınız bazlı olarak karşılanıyor. Bu güzel bir özellik olmuş. Ee, bu videoyu hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı, diğer arkadaşlarımızın da videolarımızdan haberdar olması adına bizi desteklemeyi unutmayınız. Hepinizi Cemal Yıldız YouTube kanalına, Cemal Yıldız iki YouTube kanalına abone olmaya davet ediyorum. Cemal Yıldız iki YouTube kanalı ailesi olarak sizlerin desteğiyle büyüyeceğimi düşünüyorum. Ve kanalımdaki içeriklerimi beğenmenizi ve kendi platformlarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, bizleri Temettü yetmiş yedi Instagram hesabımız üzerinden, ayrıca Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımıza katılım sağlayarak ve Borsa Borsa Facebook sayfamız üzerinden ve bunun yanı sıra bizlere <clears throat> Cemal Yıldız TikTok hesabımız üzerinden ve Cemal Yıldız X hesabımız üzerinden takip edebilir. Bize bu platformlarda istek, öneri, görüş ve taleplerinizi iletebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, bugün tarih sıfır dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi beş günlerden cumartesi ama internette bir problem yaşıyorum. Bu yüzden bu videoyu on sıfır sekiz iki bin yirmi beş Pazar günü sizlerle paylaşmayı planlıyorum. İnternetim geldiği zaman sizlerle bu videoyu paylaşacağımın sizlere sözünü veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Cemal Yıldız YouTube kanalını beğenmeyi, yorum yazmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum kıymetli arkadaşlar. Cemal Yıldız iki YouTube kanalı sizlerle büyüyecek. Hepinize teşekkürler.